Halk arasında mide kanaması dediğimizde üst gastrointestinal sistem kanamalarını anlamaktayız. Biz gastrointestinal kanamaları alt ve üst gastrointestinal kanama olarak ikiye ayırmaktayız. Yemek borusu, mide, 12 parmak bağırsağını ilgilendiren kanamalara üst kanama, ince bağırsak ve kalın bağırsağı ilgilendiren kanamalar ise alt gastrointestinal sistem kanaması demekteyiz. Eğer bir hastada üst gastrointestinal sistem kanaması varsa, yani halk arasındaki tabiriyle mide kanaması varsa, sindirilmiş kanın dışkıda siyah olarak çıktığını görürüz. Keza ağızdan hematemez dediğimiz kahve telvesine benzer kusmayla kanı görürüz. Halbuki alt gastrointestinal sistem kanamalarında mide asidinin etkisine maruz kalmadığı için kan renk olarak daha çok kırmızıya, vişne çürüğüne benzer şekilde çıkar. İkisi arasındaki gözle görülebilir en büyük farklılık budur. Dışkı rengi eğer siyah, kömür renginde ise bu üst gastrointestinal sistem ilgilendiren bir kanama. Ancak kırmızı, parlak yahut vişne çürüğü renginde ise bu alt gastrointestinal sistem, yani ince bağırsak, kalın bağırsak düzeyinde bir kanamayı ifade edebilir.